Evet arkadaşlar, şimdi paket açıyoruz. Ve yırttım bile. <laughs> Çok iyi gidiyoruz. Açtık. Arkasında yazanları gösteriyorum. Bunlar çıkacakmış buradan. Hemen bakıyoruz ve elimi uzattım bile. Ve çıkan şey Epic, Legendary,
Epic. Legendary.
Rare, Ultra Rare, Common ve Zord. Zord bir, Zord iki. Evet. Bir tane Zord'umuz var. Açıyoruz şimdi. Ee, ilk olarak arkasına çıkacaklar bunlar. Şimdi bakın.
Evet. Şimdi hepsini açacağız.
Çıkmışlar zaten. De, nasıl böyle bir şey unuttum ki? Zord açıyorum. Yırtacağım şimdi. Hemen açıyorum. Bakın Zord. Zord. İçinde ne var? Şimdi görüyoruz. Hemen yırttım. Ee, yırttım ve içinden para çıktı.
Bakalım ne çıktı?
Allah seni para. Hiç sevmedim.
Para. Benim için yapmıştı arkadaşlar.
Neyse neyse. O dört lira.
Bunlar benim oldu.
Hayır almadı.
Oldu.
Neyse.
Almadı.
Aldı.
Güzel bir şey çıkmadı.
Devam edelim.
Diğer zor açıyorum.
Ne? Ne alaka ne?
dört T L. Onda da üç T L var.
Ne? <laughs> Evet değil mi?
dört T
Bak bu
Size diğer
L.
ay dört T L. Bu dört T L benim, o dört T L benim.
zortumuzda ve yine dört T L. Bu da benim oldu.
Ay hayır hayır.
Benim.
Bu dört T L senin.
O dört.
Neyse.
Evet arkadaşlar şimdi bunlar
Neyse.
Burada ben alayım mı diyorum.
bitti. Evet.
O da o benim diyor.
Zortlar bitti. Tamam.
Evet, Common açıyoruz. Common içinden ne çıkıyordu?
üç tane tahta silgi.
Evet, devam ediyoruz ve Common'dan üç tane tahta kalem çıktı.
Zor.
Sıra e, Rare açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yırttım.
Evet. Makas.
İçinden Epic, Epic bir makas,
Makas ke. Şöyle bir makas çıktı.
Artık makas açacağım.
iki tane yumurtlayan kalem çıktı.
Şöyle iki tane de Allah'ım ver bana.
Çok güzel.
Böyle iki tane de şey.
Evet, hemen diğerine geçiyorum. Elif göstereceğim, neyse.
Şimdi alacağım.
Şimdi arkadaşlar, şimdi Rare açıyorum.
Evet. Bakıyoruz efendim.
Açtım. Açıyorum.
Açıyoruz. Mükemmel bir şey.
Çıkacak sanırım.
Herhalde.
Aha, silgi.
Silgi. Çok güzel silgiler.
Silgi. Bir dakika, ne o?
Üç tane. Ben hemen şöyle göstereyim size.
Bakayım dur bir. Silgi. Dört tane silgi.
Şu bir yandan da gözümüze sokuyor Emre.
İşte Legendary. Legendary.
Allah!
Bayıldım, silgiler çok tatlı.
Böyle üç tane.
Neyse. Legendary'e bakıyoruz.
Dört, ay dört tane pardon.
Evet, Legendary'e bakıyoruz.
Bugün konuşmayı unuttum. Neyse.
Legendary.
Evet açıyoruz.
Kesiyoruz.
Tamam, o kendisi yapan.
Aç, açamıyorum. Açtım. Hı, tamam, açtım. İçinden ne çıkıyor?
Şimdi Legendary.
Bir daha devam Arkadaşlar yapamadım.
Şöyle tatlı bir anahtarlık.
Heh, çıktı. Aa, bir anahtarlık.
Bunların hepsini ben aldım.
Çok tatlı.
Bunu ben tatlış tatlış anahtarlık.
Aldım. Bir dakika. Şimdi neyse.
Ultra layer.
Neyse Ultra Rare'i açıyoruz arkadaşlar.
Bunu kendimiz yaptık aslında.
İçine de daha yeni aldığımız şeyleri koyduk.
Ee, evet.
Böyle açıyoruz. Şu an acaba içinden ne çıkacak? Çok tombul bir şey gözüküyor.
Tabii ben ne koydu bilmiyorum Emre'nin.
Dün akşam yaptığımız için içindekilerden ne var onu bile bilmiyoruz. Evet, annem yaptı.
Açıyoruz efendim.
Hayır, sen yaptın. Ben yapmadım. Elif yaptı bana.
Uhu, cüzdan.
Ben öğrettim, o yaptı.
Böyle bir cüzdan arkadaşlar. İçine bakalım.
İçine ama Elif koydu. Ben bir şey bilmiyorum.
Bir dakika şöyle. Aç bakalım Emre.
Ve Ultra Rare'den bir cüzdan çıktı.
Allah seni ya. Kumanda iyi kumanda.
Cüzdan, cüzdan.
Yaralandı biraz ama neyse.
Bayılıyorum.
Love don't sent me.
Ve arkadaşlar benim yüzüm
Kendi yüzü de böyle Emre'nin.
içine paraları koyuyorum.
Böyle. Altı mor. Çünkü saat birde yaptık arkadaşlar.
İçinde para var mı diye bakıyorum. on beş T L koydum arkadaşlar.
Film gecesi, ödev gecesi ve kitap gecesi yaptık.
on beş T L vardı. Arkadaşlar Elif orada bıdı bıdı ediyordu.
İçinde on beş lira var.
Evet.
Ve on beş lira çıktı.
Öyle oldum.
Hemen diğer şey bozukluklarımı yanına koyuyorum.
Canım.
Yanına koymuyorum da ben kendi özel ceplerim var.
Evet arkadaşlar.
O- oraya koyacağım ve koydum.
Evet.
Çok güzelim ben.
Koydum.
Güzelim. Ben çok güzelim.
Koydum koydum hemen koydum. Ama ben bir baktım.
<clears throat> Videolarımızı izlemediyseniz izleyin.
Baktığım an ve ne
Dün çektik.
Evet.
oldu? Bir lira dışarı.
Mükemmel oldu arkadaşlar. Hem komik hem güzel.
Allah yüzü gözüktü.
Komedi gibi oldu arkadaşlar.
Bana
Mutlaka izleyin.
Şimdi ben bunların hepsini yerleştiriyorum.
Arkadaşlar Azra bizim minik kuzenimiz.
O zaman görüşürüz diyelim mi?
Ee, onun yüzünü göstermek istemiyoruz çünkü bazen
Durun, dur hemen. Hemen, hemen.
Gel Azra sen de gel.
çalınabiliyorlar yüzlerimiz.
Allah. Dur senin yüzünü göstermeyelim.
Evet.
Azra'nın yüzünü gösterme.
Aynen. Gösterme.
Ve hep beraber üç, iki, bir.
Ver. Hayır. Ro şey. Yasak da o yüzden. Gel Emre. İki saatte gelemedim.
Görüşürüz.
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 Allah.